Dinleyin.
Kardeşim sen geçen gün aradın, ne dedin? Daha Buket de buradaydı.
Kardeş deme bana birader.
Ne dedin? Hı?
Sen kardeşim dedi.
Ne yapıyorsun sen? Ne
Ben...
mı? Akşam konuştuklarının da eğer ses kaydı varsa çıkar ver oraya.
Var var var.
Herkes görsün.
Var. Ablam bağlanır birazdan.
Sibel sizin neyiniz?
Tamam mı? Ver oraya, herkes görsün.
Sibel sizin neyiniz?
Karına attığın mesajların hepsi duruyor. Zaten ekibe de verdim,
Sibel
Bende de duruyor.
hepsini verdim.
Bende de duruyor.
sizin neyiniz oluyor Mehmet Ali Bey?
Yok öldüreceğim, karnındakini öldüreceğim.
Bende de duruyor.
Sibel benim hiçbir şeyim olmuyor şu an.
Hangi statü yani hangi statüde onu söyleyeyim, hani hangi konumda siz ona nasıl hitap ediyorsunuz?
Sibel diye adını söylüyorum sadece.
Peki Sibel boşandıktan sonra sizin neyiniz olacak?
Boşandıktan sonra da hiçbir şeyim olmayacak.
Resmi açıklasın ablacığım.
Buketle ayrıldıktan sonra Sibel Hanım sizinle birlikte canlı yayın açmasını nasıl anlamlandırıyorsunuz?
Resimleri açıklasın.
Siz çünkü Sibel Hanım'ı, hanımefendiyi
Nasıl yani canlı yayın?
kendisi bahsetti. Dün akşam canlı yayın açtık dedi. Şimdi siz arkadaşısınız aslında. Buket aracılığıyla tanıyorsunuz Sibel Hanım'ı. Buket'le yollarınızı ayırdığınız zaman doğal olarak Sibel Hanım'la da görüşmemeniz lazım.
Evet.
Zaten Sibel Hanım çok meşgul. Yani gerçekten 20 yaşında ve ciddi sağlık problemleri olan bir insan. Ama nasıl canlı yayın açıyor?
Evet, zaten ben koşturuyorum onunla.
Her şeyle siz mi ilgileniyorsunuz?
Evet, yanınızdaki adam benimle birlikte
Bir anlatın şimdi
Ablacığım şöyle
koşturması
Sibel'in
söyleyeyim size.
gerekirken orada o rezillikleri çıkartıyor.
sizin yanınıza gelmesi, Buket'ten ayrılmanız. Ben bunu dinlemek istiyorum sizden. Hani araya girmeyelim.
Tamam. Ya ben zaten Buket'le benim bir şeyim yoktu. Yani o da evliydi, ben de evliydim. Boşanacağız zaten. Hepimiz boşanacaktık da boşanamadık daha.
Şimdi...
Sonra Sibel buraya geldi.
Hı hı.
İşte böyle bir sorunları vardı. O akşam geldiği akşam da Cemal bunu aradı.
Hı hı.
Yani telefonda bir konuşmaları vardı. Zaten telefon kayıtlarını falan çıkarırsanız hepsini göreceksiniz.
Mehmet Ali'cim bak şimdi bu senin sevgilin denilen.
Ondan sonra evet.
Şimdi sen karını Buket'le aldatıyorsun. Bu yanındaki kız da Buket'in çocukluk arkadaşı. Bunlar can ciğer kuzu sarması kankiler.
Evet.
Tamam mı? Senin sevgilinin kankisi bu kız.
Evet. Evet.
Nasıl oluyor da sevgilinin kankisiyle sen ilişki yaşıyor durumuna geliyorsun?
Evet.
Sevgili oluyorsunuz. Bunu anlayamıyoruz biz.
Ablacığım bu bir değil ki, kuzeninin
Bunların hepsi zaten
Abla şöyle söyleyeyim.
sevgilisini de elinden aldı bu kız.
Beni bilen herkes biliyor zaten. Ben yani ne bileyim çocuk gördüm mü dayanamıyorum. Yardım ediyorum, seviyorum. Kim, ben mi?
Aynen.
Ne dedin?
Siz susar mısınız? Konuyu sulanıyor o zaman. Yani ona bir şey diyorsun, orada bir şey diyor.
Tamam.
Böyle bir dağılıyor yani.
Tamam.
Evet.
Sen neyse.
Yani işte anlatacağım o zaten abla öyle.
Hayır şimdi çocuk...
Ben annemin parasını yiyormuşum.
Şu şeye gelelim. Çocuk gördüm mü dayanamıyorum.
Çocuk.
Kimin çocuğunu görünce dayanamadınız?
Evet öyle. Çok seviyorum çocukları.
Kimin çocuğunu görünce dayanamadınız?
Ya, Sibel'in çocuğu buradaydı. Mağdurdu.
Hı hı. Evet abi anlatsana yani.
Yani ben de sadece yardım ediyorum o kadar.
Ne? Nasıl bir yardım bu?
Ablacığım onu buradan oradan buraya gönderiyor. Cebinde bir kuruş parası yok.
Peki Buket'in de çocukları var. Kaç tane çocuğu var Buket'in?
Hastanede koşturuyor ilaç. Evet.
Buket'in kaç çocuğu var?
Buket'in 2 tane çocuğu var.
Kaç yıldır berabersiniz?
2.
2 yıldır berabersiniz. Buket'in iki çocuğu da 2 yıldır sizinle mi yaşıyordu?
Buket de 4-5 aydır o kadar. Hayır, benimle yaşamıyordu onlar.
Nerede yaşıyorlardı? Babasında mıydı?
Bir de 2 yıl diye bir şey yok.
5 ay.
Birisi babasında, birisi annesindeydi.
E senin gibi hayırsever biri bu iki çocukla yaşamaz mı 2 yıldır? Hani çocuk görünce dayanamıyorsun, çok seviyorsun.
Ya ama Buket kendi istemiyordu.
Yok, rahatsız oluyormuş ablacığım.
Gezmek tozmak istiyorum ben diyordu. Çocukları istemiyordu.
Hayır.
Ha sen ki karşı tarafın modu neyse, hayır hayır karşı tarafın modu neyse ben o moda gelirim diyorsun.
Ablacığım Buket'i de bağlayabilirsiniz.
Peki Sibel senin yanına geldikten sonra Buket'i niçin evden gönderdin?
Ya o moda gelirim diye bir şey yok. Öyle bir şey yok. Tamam. Buket'i niçin evden gönderdim? Onun çocuğunu çok seviyorum diye çok kıskanıyordu.
Arada böyle bir kıskançlık ve tartışma mı çıktı?
Benim resimlerimi gösterip bu senin abin, bu da senin baban diyen kişi bu.
Evet evet. Onun çocuğunla ilgileniyorum diye çok kıskanıyordu.
Ama onlar kankiler, sevmen normal değil mi?
Öyle bir şey yok.
Öyle ama ne bileyim abla kıskanıyordu. Buket'i bağlarsanız o kendi anlatır zaten.
Peki sen Buket'e dedin mi saçmalama sevgilim ben seni çok seviyorum ben sana böyle bir şey yapmam demedin mi? Gitmesine engel olmadın mı?
Ya hayır demedim hiç.
Ama biraz önce sana hamileyim yalanını söylemiş, sen o yüzden terk etti dedi.
Yok yok. Zaten o yalanı öğrendim ben, o yüzden bitti.
E sen çocuğu çok seviyorsun. Olsun bu yalandı gerçek olsun derdin.
Çocuğu çok seviyorum. Yine seviyorum.
14 yaşında bir çocuğa tokat attınız mı?
Hayır ya öyle bir şey yok abla şimdi.
Şiddet uyguladınız mı? Çocuğu çok seviyorum deyince aklıma geldi.
Kim, ben mi?
Ha evet. Böyle bir iddia var mı?
Ben ya bak evet iddia var yani söylüyorlar.
Ama gerçek değil diyorsun.
Onu da zaten Buket bağlanırsa kendi söyleyecek. Ya Buket bağlanırsa kendisi söyler zaten.
Peki sen dün bir iddiada bulundun.
Kendisi söyler hepsini.
Bunlar Buket'i güya bir ıssız bir yere götürüp sokakta bırakmışlar.
Evet. Evet, telefonu kırıp anahtarını almışlar kendileri. Giderken de bu benim kocam diye dalga geçerek gitmişler.
Lalapaşa'nın orta yeri ıssız mı oluyor?
Nasıl? Ben Buket'in anlattıklarını söylüyorum.
Lalapaşa ilçenin...
Ben Buket'in...
Sen konuşma.
Ablacığım, Buket'in çocukları gelmiş, tamam, bana anlattığı hastanede. Hastanenin içinde de Geldi hiç rahat durmuyor. Hele özellikle o büyük çocuk hiç rahat durmuyor kesinlikle.
Hı hı. Şimdi Buket telefon.
Dövdüm gönderdim çocuklarını diye.
Peki Buket Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk ablacığım, merhaba.
Sen
Merhabalar. Mehmet Ali ile ne zaman ayrıldınız ve neden ayrıldınız?
Ablacığım, evet. Ablacığım tam bir hafta oldu. Bizim ayrılma sebebimiz, yani biz birbirimizi çok seviyorduk. Bizim ayrılma sebebimiz sadece Buket, Sibel'di.
Sizin ayrılma sebebiniz neden Sibel?
Mısınız?
Şöyle söyleyeyim ablacığım, anlatayım. Beni bir gün aradı, dedi ki arkadaşım dedi. Benim arkadaşım, kan kardeşim, 14 yıllık.
Hı. Bak kankiden bilmişim.
Bana dedi ki, arkadaşım dedi, benim dedi karnımdaki çocukta sorun var. Beni araştırma hastanesine gönderdiler. Size gelebilir miyim?
Hı hı.
Ben de bunu Mehmet Ali'ye sordum.
Ha, hoparlörü kapatır mısınız?
Gelsin dedi. Hemen.
Kapat, telefondan konuş. Devam edin.
Dedi ki geliyorum dedi size dedi, ben dedi hastaneye gideceğim dedi. Geldi bu.
Hı hı.
Oradan sonra biz bunu hastaneye götürdük. Bütün hastane masraflarını karşıladık.
Hı hı.
Oradan sonra Cemal'in gelmesi gerekiyordu. Cemal geldi ertesi günü. O bir gece bizde kaldı.
Hı hı.
Cemal geldi. Cemal imza attı. Karnından sıvı alındı.
Hı hı.
Bunları biz geri götürdük. Kendi arabamızla, hususi arabamızla götürdük, bıraktık İstanbul'a, Silivri'ye.
Evet.
Oradan sonra bunun pazartesi günü evrakları vardı hastaneye vermesi gereken.
Hı hı.
Gelemiyorum, param yok dedi. Sonra biz gittik gene aldık onu Silivri'den. Mehmet Ali ile ikimiz.
Evet.
Aldık geldik. Hastaneye götürdük falan filan. Oradan sonra Mehmet Ali onun saçlarıyla oynuyor. Yok efendim kızıyla ilgileniyor falan filan. Her neyse biz tartışmaya başladık Sibel yüzünden.
Hı hı.
Sonra Mehmet Ali hani beni çok seven insan, benim yanımda yatmamaya başladı. İşte bana kötü kötü davranmaya başladı. Ardından biz bir gün annesinin bir tapu işleri vardı. Lalapaşa'ya kadar gittik. Orada beni yeğenlerimle bıraktı.
Hı hı.
Sibel'i aldı, 1,5 saat gitti.
Hı hı.
Geldiklerinde Sibel ön koltukta oturuyordu.
Evet, benim kızımı ve beni kötülüyor.
Beraber alkol alıyorlardı.
Alkol.
Beraber alkol alıyorlardı.
Bana küfür ediyor.
Evet, beraber alkol alıyorlardı.
Bana hakaret ediyor.
Bir dakika Sibel bekle, söz hakkını kullandıracağım. Evet.
Orada şu an 6-7 kişi vardı. Hepsi de şahittir.
Hı hı.
Annesi de dahil Mehmet Ali'nin. Ardından ben bir hani kıskandım doğal olarak.
Hı hı.
Dedim niye hani Sibel'lesin? Seni ilgilendirmez falan filan dedi bu bana. Oradan sonra ben Sibel'in üstüne yürüdüm. Kalk dedim koltuktan, hadi işimiz bitti gidiyoruz dedi. Oradan sonra yalan değil bir de hakaret ettim, yani kötü bir laf söyledim. Ardından işte ben kalkamam falan dedi.
Küfür etti.
Oradan sonra ben bunun üstüne doğru yürüyünce Mehmet Ali bizi ayırdı. Cebimden telefonumu aldı, yere vurdu kırdı. Telefonum hala kırık benim elimde.
Hı hı. Buyurun Sibel.
Sırf Sibel'in ailesine haber vermeyeyim diye.
Evet, buradayım.
Anladım. Peki şu anda Sibel'le Mehmet Ali bunu kabul etmiyorlar ama ilişkileri...
Esra Hanım, Buket orada benim üzerime yürüyüp bana küfür ettiği için Mehmet Ali ile hani bu şekilde, yani orada nasıl desem darp etme, şiddet uygulama vesaire hiçbir şekilde hiçbir şey yok zaten.
Ama böyle bir olay yaşandı.
Yani kimseye şiddet uyguladığı yok. Sadece Buket bana şiddet uygulayacaktı. Mehmet Ali de bizi ayırdı ama şiddet uygulamadı. Hani benim üzerime geldi.
Peki Buket'in
Senin o
Mehmet Ali de bizi
söylediği
karnındaki çocuk
ayırdı.
esas cümle...
rahatsız, özürlü, sen alkol mü içiyorsun?
Sonra elinden telefonunu alıp
Senin karnındaki çocuk rahatsız, sen alkol mü içiyorsun?
hayır, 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 biz hiçbir şekilde alkol içmedik, hayır.
İçmedin mi? Bak ben bunun testini de...
Ya.
Ya sen nasıl bir insansın ya, nasıl bir karaktere sahipsin?
Peki Sibel,
Çok terbiyesiz bir insansın gerçekten bak.
şimdi Buket'in anlattıkları çok daha farklılar.
Kalkmışsın orada neler söylüyorsun ya, yazıklar olsun.
Ama kendin için yapabileceğin en güzel şey bir an önce bu evliliğin bitmesini sağlamak, kendine ve hayatına yön vermek.
Esra ablacığım, sana şöyle izah edeyim.
Bak
Ben şu an çocuğumun rahatsızlığı için buradayım. İnanın ki ben çocuğumun rahatsızlığı için, bakın hastaneye gidemedim ben Cemal Bey yüzünden. Benim saat 2'de randevum vardı ama sizin ekibiniz geldiği için ben randevuma gidemedim. Ben ekibinize de gösterdim. Hastaneden çıktım, ekibinizin yanına gittim zaten.
anladım. Neyin ne olduğu biraz da ortada.
Yani sorabilirsiniz ekibinize de. Ben hastane için buradayım.
Cemal, sen boşanmak istiyor musun?
Ben boşamak istiyorum, çocuğumun velayetini de ben istiyorum.
Yani ben sırf çocuğum için buradayım.
DNA testi de istiyorum ben kızım için.
Ben anlaşmalı bir şekilde boşanmak istiyorum. Bu çocuğun da alınmasını zaten doktorlar da bugün söyledi. Aileye kalmış bir şey dedi. Aldırılmasını istiyorlarsa aldırabilirler dedi.
İşte bu kadar büyük olayların, böyle travmaların yaşandığı bir süreçte bir de böyle bir kavganın yaşanması, hayatınızdaki hangi duyguyu nasıl yaşayacağınızı sanırım farkında da bilincinde değilsiniz.
Ben çocuğun aldırılmasını istiyorum. Evet. Evet. Oraya çıkıp o kadar karaktersizlik yapması Cemal Bey'in.
Sonra bunlar sizden çok daha farklı şekilde çıkacaklar. Seni bekliyoruz buraya pazartesi günü. Pazartesi günü kaldığımız yerden devam edeceğiz. Buyurun. Sizi uğurluyorum şimdilik.